Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Miningtrx arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu ben zaten açıklama kısmındaki linke bırakacağım. O link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davetiye kodunu girecek. Sonrasında kayıt olmak tuşuna bastığınız zaman da otomatikman siteye giriş yapabileceksiniz. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve siteye kayıt olan herkese de altı bin dokuz yüz tronluk bir bonus veriyorlar dostlarım. Onu dile getireyim. Sonrasında depozito kısmına girdiğiniz zaman eğer yatırım yapmak isterseniz buraya gireceksiniz. Sonrasında temel hesaba aktarma kısmı var. Buraya girdikten sonrasında otomatikman zaten Tron'un adresi çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, P T C Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hatta ben de şu anda elli tronluk bir yatırım yaptım dostlarım. Burada zaten depozito miktarı kısmında görüntüleyebiliyorsunuz elli tronu. Sonra tekrardan geri geliyorum. Para çekme kısmı da şu şekilde dostlarım. Burada, e, normalde para çekme limiti sıfır olarak gözüküyor. Siz yatırım yaptığınız zaman mesela ben elli tronluk bir yatırım yaptım. Bana günde sonsuza dek sürecek şekilde bir buçuk tronluk bir bonus veriyor. Yani ben bunu her gün sonsuza dek sürecek şekilde çekeceğim. Hatta isterseniz ödeme kanıtını hemen sizlere göstereyim. Buraya para çekme tutarını giriyoruz. bir nokta beş. Sonrasında para çekme adresinizi bağla diyor dostlarım. Buradan da Binance'e girip artık ya da siz hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oradaki T R X adresinizi kopyalamanız gerekiyor. Onun için de hemen Binance'e girelim. Sonrasında dostlarım cüzdan kısmına girdikten sonrasında buradan T R X'i seçeceğim. T R X'i seçtikten sonrasında buradaki T R X adresini kopyalamam gerekiyor. Onu da hemen kopyalayalım. T R C yirmi olarak seçtim ve kopyala dedim. Tekrardan siteye dönüyorum. Bu kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştıracağız dostlar. Sonrasında lütfen fon şifrenizi girin diyor. Fon şifresi de siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi girmeniz gerekiyor. Sunmak tuşuna bastığınız zaman da dostlar görmüş olduğunuz gibi para çekme işlemi başarılı dedi. Ortalamada zaten bir beş dakika içerisinde çekmiş olduğum coin sistem üzerinden hesabımıza aktarılacak. Ödeme kanıtını da zaten sizlere göstereceğim. Sonra tekrardan ana sayfaya geliyorum. Burada paylaş kısmı var. Yani sizin referans bağlantınız var. Bu referans bağlantısını kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye kayıt olurlarsa onlar üzerinden de yüzde on iki oranında komisyon elde ediyorsunuz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında ticaret kısmına girdiğiniz zaman da dostlarım Burada sizlere yüzde altılık bir bonus veriyor. Her gün siz bunları sonsuza dek sürecek şekilde bu bonusları alabiliyorsunuz. O yüzden bu ticaret kısmına girmenizde fayda var. Yatırım kısmına girdiğimiz zaman ise burada dostlarım farklı farklı paketler var. Yani uzun süreli yatırım yapmak isterseniz de bu paketleri satın alabilirsiniz. İsterseniz paketlerin içeriğine de hemen göz atalım. Mesela bu yedi günlük pakete baktığımız zaman minimum yatırım tutarı bin tron, maksimum yatırım tutarı ise beş bin tron. Sizlere günlük faiz oranı yani yüzde bir buçuk olarak bir kazanç sağlıyor. Örnek veriyorum bin tron yatırdınız. yedi gün sonrasında bin yüz beş tron olarak çekeceksiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Sonrasında otuz günlük bir paketimiz var. otuz günlük pakete baktığımız zaman da başlangıç tutarı beş bin tron diyor. Maksimum yatırım tutarı ise elli bin tron. Örnek veriyorum beş bin tron yatırdığınız zaman otuz gün sonrasında sekiz bin tron olarak alacaksınız. Sonrasında dostlar yüz yirmi günlük bir paketimiz var. yüz yirmi günlük pakete baktığımız zaman da bunun başlangıç tutarı elli bin tron ve maksimum yatırım tutarı yüz bin tron. Bu da dediğim gibi yüz yirmi gün boyunca çalışacak ve sizlere diyelim örnek veriyorum elli bin tron yatırdınız. Sonrasında üç ay sonrasında dört yüz on bin tron olarak çekeceksiniz. Yani dostlar buna benzer farklı farklı yatırım türleri var. Buradan da eğer isterseniz yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonrasında kısa yol üzerinde de yine, e, referans bağlantısı sistemi var. Buradan da rahatlıkla referans bağlantınızı kopyalayabilirsiniz. Benim kısmına girdiğiniz zaman ise burada da depozito ve para çekme işlemlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında dostlarım sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebilirsiniz. Sonrasında bildirim zilini açtığınız zaman da siteyle ilgili herhangi bir güncelleme ya da farklı bir durum olduğu zaman bu bildirim zili kısmından takip edebilirsiniz. Ve dostlarım sağ üst köşede yine dil seçeneği mevcut. Yani normalde ilk site açıldığı zaman İngilizce olarak açıl-, e, açılıyor. Siz bunu Türkçe olarak değiştirebilirsiniz. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığım zaman burada takım kısmı, gelir tablosu kısmı, sonrasında temel hesabı aktarma, paylaş kısımlarını da burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında eğer şifrenizi değiştirmek isterseniz buradan şifrenizi de değiştirebilirsiniz. Şimdi dostlar biraz önceki çekmiş olduğumuz tutar hesabımıza gelmiş mi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Binance üzerinden bir nokta elli tronluk çekim yapmıştım ve anında dediğim gibi hesabınıza aktarılıyor. Yani o konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlarım. Telegram grubunun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir soru ya da yapamadığınız bir işlem olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Bu arada yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlarım. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Kendinize iyi bakın dostlarım. Bay bay.